Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgili yay burçları. Bu açılım sizler için. Bu açılımda 7 Ekim 2025 günü Koç burcunda gerçekleşecek olan Dolunay sizi nasıl etkiler, bunları konuşacağız. Öncelikle astrolojik olarak değerlendirme yaparak başlamak istiyorum videoma. Şimdi 7-10-2025 günü Koç burcunun 14 derecesinde bir dolunay gerçekleşiyor ve 15 derecedeki Güneş'le de bir karşıt açı yapıyor. Güneş tabii ki Terazi burcunda ve Ay da Alpheratz sabit yıldızı ile bir kavuşum yapıyor. Gerçekten yoğun ve anlamlı bir astrolojik gösterge var. Alpheratz yıldızı Andromeda takım yıldızının en parlak yıldızı, mavi beyaz dev bir yıldız. Bilinçaltımızda bir süredir olgunlaşan duygu ve düşünceler bir anda açığa çıkabilir. İkili ilişkilerde gizlenen sırlar, tarafların içlerinde biriktirdikleri duygu ve düşünceler de açığa çıkabilir. Koç burcu tarotta 4 numaralı İmparator kartına karşılık geliyor. Dolunay ise 2 numaralı Azize kartının enerjisini taşıyor. Azize, sırlar, bilinçaltı ve dişil enerjiyi temsil eder. Joker kartının göksel annesidir. İmparator otoriteyi, düzeni ve kararlılığı temsil ediyor. Marsiyen bir enerji, eril bir enerji ve Joker'in dünyasal babası. Bu ikisinin gökyüzündeki kavuşumu sanki bir süredir içinizde büyüyen bazı düşüncelerin açığa çıkma ve görünür olmasına neden olacak. Karşı taraflar yönünden de bu olabilir. Özellikle ikili ilişkiler yönünden, çünkü Güneş de Terazi burcunda olduğunu söylemiştik. Göksel dişil enerji, dünyasal eril enerji ile birleşiyor ve maddi dünyada tezahür ediyor. 4 ve 2 sayılarının toplamı olan 6 sayısı da tarotta Majör Arkana serisinin 6 numaralı Aşıklar kartına denk geliyor. Aşıklar kartı da keza tam da gökyüzüyle uyumlu bir enerjide ikili ilişkilere, bazen karar alma dönemlerine işaret eden bir kart. Muhteşem bir harmoni veya karar alarak yolları ayırma, bunlar gerçekleşebilir Dolunay'da. Ayrıca bu dönemde özellikle natal haritanızda ayın sert açıları varsa ve bu dolunayla tetiklenen bir takım açılar varsa ani duygu patlamalarına da dikkat etmeniz önerilir. Alpheratz yıldızı liderlik ve özgürlüğü simgeleyen bir yıldız. Yıldızlar daha üst seviyede astral planla bağlantılıdırlar ki zaten zodyak burçlar kuşağı da Güneşin o anda dünyadan bakıldığında hangi takım yıldızının yörüngesinde doğup battığına göre belirlenmiştir.
7-10-2025 tarihinin sayıları toplamda numerolojik olarak 8 sayısını veriyor. Bu da çok anlamlı bir gösterge ve 8 tarotta güç kartına denk gelir. Güç kartı ilahi planın desteğiyle her şeyin üstesinden gelebilme yeteneğini verir ve ikili ilişkiler yönünden de anlamlı uyarılar taşır. Alpheratz yıldızının bağımsızlık ve liderlik enerjisiyle de desteklendiğinde gökyüzünde şu an kendi iradeni ortaya koyma ve bağımsızlaşma enerjisi hakim. Özellikle ikili ilişkiler yönünden bunu söyleyebilirim. Ancak ikili ilişkiler dediğimde sadece romantik ilişkiler olarak algılamayın. Aynı zamanda arkadaşlık ilişkileri ve benzeri bunlar da olabilir. Ancak güç kartı her zaman bakın şu uyarıyı da taşıyan bir kart. İçsel gücünü diplomatik yollarla, nezaketle, şefkatle kullan, ara bulmak için kullan, çizgiyi aşma, aşarsan cezalandırılırsın diyen bir karttır. İkili ilişkiler yönünden iradeni ortaya koy, sınırlarını çiz ama üstünlük kurmaya kalkma. Aynı şekilde senin üzerinde üstünlük kurmaya çalışanlara da izin verme ve Alpheratz yıldızının enerjisiyle bağımsızlaş, kendini koru ama egonun esiri olma diyor gökyüzü şu anda özetle. Gökyüzündeki enerjiler siz frekansınızı onlara uyumladığınızda sizi desteklerler. Şimdi bakalım bu açılımda sizler için nasıl enerjiler hakim, dolunayda nelere dikkat etmelisiniz sevgili yay burçları. Öncelikle şöyle güzel bir kartlarımı karıştıralım. Bu arada videoya geçmeden destekleriniz benim için çok değerli. Beğenmeniz, abone olmanız, yorum yapmanız. Bugüne kadar beni destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum ve bundan sonra da desteklerinizi bekliyorum efendim. Şöyle bir kartlarımı karıştırdıktan sonra niyetimi alacağım ve kartlarımı çekeceğim. Öncelikle tüm açılımlarım şifalanmaya niyetlidir. Burada gördüğüm olumsuz enerjileri kolektif pozitif enerjiyle şifalandırmaya niyet ediyorum. Ayrıca beni izleyen ve dinleyen kolektifin gökyüzündeki bu olumlu enerjilerden birim ve bütünün hayrına yararlanmasına niyet ediyorum. Ve doğru rehberliği almaya da niyet ediyorum. Kartlarımı açıyorum kolektif adına. Biraz sakince ve konuşmadan odaklanarak açacağım. Dileyenler burayı hızlandırabilirler.
Haydi bakalım kartlarımızı açalım. 12 tane kart seçeceğim için biraz yavaş seçmek istedim. Kafam karışmasını istedim. Güç kartından söz ettik ve güç kartıyla açıyoruz sevgili yay burçları. Tılsım şövalyesi ile devam ediyoruz. İçsel gücümüz ve spiritüel yönümüz gelişiyor. Kılıç üçlüsü geldi. Kalp kırıklıklarımız olmuş. Azize geldi. Annemizle ilgili belki gündemlerimiz olabilir bu süreçte. Kupa Prensi, Değnek 2, Kader çarkı, evet. Şans kapıyı çalıyor mu acaba? Kupa 4, Kupa Kraliçesi, Kılıç 8, Kupa Kralı. Kupalar çok fazla geldi ve değnek üçlüsü bu dolunayın enerjisini de tam olarak taşıyan bir enerji aslında burada değnek üçlüsü. Evet. Şimdi öncelikle güç kartından zaten söz etmiştim açılımın başında ve gökyüzündeki enerjilerle uyumlu olduğundan söz etmiştim. Sizin açılımınızı da bir güç kartıyla aldık. Yani güç kartı burada sizi temsil eden, sizin duruşunuzu temsil eden, karakterinizi temsil eden yerde geldi. Gerçekten bu anlamda önünüzde bazı engeller var belki, bir takım olumsuz enerjiler de var ama genel olarak olumlu ve açılımın başında şunu söyleyeyim. Her türlü olumsuz enerjinin ve olumsuz duygu ve durumların üstesinden gelmek adına ilahi plan tarafından desteklendiğiniz bir döneme giriyorsunuz. Ama bu ilahi plan şöyle çalışır, bir akit şeklinde. Açılımın başında söz ettiğim gibi gücünü kötüye kullanmazsan, o içsel gücünü başkalarının üzerinde üstünlük kurmak niyetiyle değil de daha çok arayı bulmak, insanlara yardımcı olmak, nezaket ve şefkatle muamele etmek noktasında kullanırsan sistem seni destekleme yönünde bir akit imzalıyor seninle. Böyle bir açılışımız var. Çok güzel. Yani bugüne kadar hayatınızda bir takım konularda sınanmış olabilirsiniz. Keza burada bir kılıç 3 görüyorum. Tarot'un en sevimsiz kartlarından biridir. Ama hiç önemli değil. Neden biliyor musunuz? Burada bir güç kartıyla biz açılışı yaptık. Bugüne kadar sanki başınıza ne geldiyse sizin o içsel gücünüzü zirveye ulaştırmak için de.
Ve bu artık yavaş yavaş sağlanıyor. Ruhsal anlamda yol kat ediyorsunuz. Bundan sonra da karşınıza ne çıkarsa çıksın üstesinden gelme yeteneğine haizsiniz. Şans sizin yanınızda. Kartın bana söylediği şey bu. Keza bir de Jüpiter'in temsilcisi olan kader çarkı kartı da geldi. 10 sayısıyla birlikte 10 kusursuz sayıdır. Tamamlanma enerjisini taşır. Sizde de artık bu ruhsal gücünüzde bir tamamlanma. Kötü olarak görülen süreçlerin bile sizin lehinize işlemesi durumu söz konusu. Belki şu an bir takım hayal kırıklıklarınız vardır. Özellikle yakın çevreyle alakalı yaşadığınız, belki işitmek istemediğiniz sözler duymuş olabilirsiniz. Yakın arkadaşlarınızdan, kardeşlerinizden olabilir bunlar. Kalbiniz kırılmış olabilir. Çatışmalar yaşanmış olabilir. Ama bunların tümünden yani zaferle çıkma söz konusu aslında ve büyüyerek çıkma söz konusu. Tılsım şövalyesi geldi. Güzel fırsatlar, güzel haberler ve hayatınızda bir hareketlenme olabilir. Özellikle parasal alanlarda. Tılsımlar zaten parayla alakalıdırlar. Yani toprak elementiyle ilgilidirler. Hayatınızda bir takım somut değişikliklere yol açacak olan gelişmeler tezahür etmeye başlayabilir yavaş yavaş. Bir süredir beklediğiniz gelişmeler, süreçte bir tıkanıklık olduysa eğer, özellikle kariyer noktasında, çünkü bir kılıç sekizisi geldi. Süreçte bir tıkanıklık var, şansım bir türlü açılmıyor dediğiniz zihinsel blokajlarınız varsa, bu zihinsel blokajlarınız da sanki yavaş yavaş ortadan kalkacak bir takım hareketlenmeler olabilir. Özellikle mal, mülk, kendi öz kaynaklarıyla para kazanma konularında bazı hareketlilikler, haberler alma söz konusu, iyiye işaret eden bir süreç tabii ki tılsımların şövalyesi. Genellikle çünkü tılsım şövalyesiyle başlayan süreç kemale erer. Hayra çıkar, iyi bir biçimde sonuçlanır. Ve burada bir kılıç üçlüsü, kalp kırıklığı, hayal kırıklığı kartı. Aslında böyle bir yakın çevreyle alakalı olarak bir gündeminiz olabilir. Beklemediğiniz sözler işitmiş de olabilirsiniz ya da işitecek de belki olabilirsiniz. Yakın çevrenizden söz ediyorum. Romantik ilişkiler değil, genel olarak yakın çevre. İletişimsel olarak bazı sorunlar baş gösterebilir bu dönemde. Ama önemli değil. Buraya zaten gelme amacımız negatif enerjileri de şifalandırmak. O halde şöyle diyelim. Yakın çevremle ilişkilerimi şifalandırıyorum. Bu şekilde bu kartın yorumlamasını yapmış olayım. Başrahibe kartı. Dördüncü kart olarak geldi. Aile, ev ve benzeri.
Annenizle alakalı bir takım haberler alabilirsiniz veya annenizden yardım alabilirsiniz. Onun böyle bu süreçte onunla konuşmanız, onun size vereceği öğütler belki çok değerli olabilir. Sadece anneniz olmak zorunda değil. Bir anne figürü yerine koyduğunuz bir insan da olabilir veya sezgileri çok kuvvetli olan bir kadın da olabilir. Annenizin veya dediğim gibi anne figürü olan veya sezgileri çok kuvvetli bir arkadaşınızın size verdiği öğütleri dinlemeniz yönünde bir kart. Ve bir aile kurma niyetiniz varsa eğer, ilahi plan sizin için işlemeye başlamış şeklinde yorumluyorum burayı. Azize, çünkü ilahi plan da bizim bilmediğimiz şeylerle de alakalıdır. Şöyle, kimi zaman sırlarla alakalı, bazı kişilerin bizden sakladığı, kimi zaman da ilahi planda bizim bilmediğimiz, hissetmediğimiz sırlarla alakalı. Azize bize der ki, ilahi plan işlemeye başladı. Keza burada kader çarkı aynı açılımda geldi. İlahi plan, dışsal süreçler sizin lehinize ama sizin dışınızda işlemeye başladı, merak etmeyin. Bu süreçlerin tümüne hakim olmanız mümkün değil. Siz biraz daha pasif rol alacaksınız bu dönemde. Yapmanız gereken tek şey sabretmek ve o içsel gücünüze güvenmek ve sürece güvenmek. İstediğiniz şey size geliyor. Aile kurmak noktasında da bir planınız varsa yavaş yavaş kader sizi oraya doğru yönlendirecek. Ve bir kupa prensi geldi. Evlilik, çocuklar ve benzeri noktalarla alakalı 5. ev niyetine çektiğim kartta geldi. Kupa prensi haberleşmelerle ilgilidir. Duygusal bir adım alabilirsiniz bir kişiden. Duygusal bir haberleşmenin başlangıcı olabilir ve bu sürpriz etkisi yaratabilir sizde. Beklemediğiniz bir insandan, beklemediğiniz bir anda bir haber alabilirsiniz. Belki eskiden tanıdığınız bir insan, belki tanımadığınız bir insan ama beklemediğiniz bir kişi. Öyle söyleyeyim. Böyle bir haberleşmede göründü. Size duygularını açacak bir vaziyette gelebilir. Ve burada bir değnek ikilisi var. Sanki bu aralar sizde kariyer hayatınıza yönelik artık bir şeyleri oturtma ve planlar yapma çerçevesi söz konusu. Artık günlük rutinlerini tamamen oturtma ve bir düzen kurma. Ya bu düzen, bir düzeniniz varsa da eğer bunu daha iyiye çevirmek için belli bazı planlarınız olabilir. Yanında kader çarkıyla geldi ve kupa prensiyle geldi. Bu noktada beklemediğiniz haberler alıp belki bir kişiden bir anda günlük rutinlerinizde değişime yol açacak kararlar da almanız mümkün olabilir. Sürprizli bir takım gelişmeler var gibi görünüyor sizin adınıza. Hem kader çarkıyla hem kupa prensiyle. Bu da sizi duygusal olarak tatmin edecek veya şaşırtacak boyutlarda olabilir.
Ve bir 7. ev niyetine çektiğim kartta bir kader çarkı geldi. Kader çarkı, yani şöyle bir kart. Jüpiter'in enerjisini taşıyor. Şans, baht. Biraz da ektiğini biçme. Sanki sizin kaderiniz sizin ellerinizde biraz. Şu dönemde bir tık sınanma olabilir bazılarınız için. Şunu anlatmak istiyorum. Kader çarkı tamam Jüpiter'le alakalıdır. Genelde şans, baht, büyüme, bolluk ve benzeri bu temaları hayatımıza getirir. Çok da güzel bir karttır. Dışsal etkenlerle artık şansınızın açılması ve kaderde iyiye doğru gidiş, bir sürecin kapanması ve yeni kapıların önünüzde açılması ve benzeri bu temaları taşır. Ama şöyle de bir teması var. Ektiğini biçersin. Sen yani ne kadar iyi olacağına inandın bugüne kadar. Ne kadar kendini o kadara teslim ettin ve neler yaptın. Güç kartı da aynı şekilde bu temayı taşıyan bir kart. Yani ikisi de size güzellikler vaat ediyor. Biri içsel gücünüzle tüm zorlukların üstesinden gelmeyi, şans baht kapılarının açılmasını. Diğeri yine şans baht kapılarının ve önemli kapılarının önünüzde açılmasını vaat eder. Ama ikisinin de istediği bir şey vardır ki o da sizin tam olarak bu sürece inanmanız ve frekansınızı yüksek tutmanızdır aslında. Ne ekersen onu biçersin temaları kader çarkı kartında da vardır. Bugüne kadar kendimizi olumsuz frekanslarla beslediysek eğer kader çarkı sizin önünüzde, tabii Allah göstermesin ama olumsuz bir takım durumların yaşanmasına da neden olabilir. Bunu da söylemekte fayda var. Bu nedenle yani her açılımda söylüyorum ki frekansımızı yükseltelim. İyi düşünmeye çalışalım. Duygularımızı ve düşüncelerimizi olumluya programlayalım. Siz de bunu yaptığınız takdirde açılımın bütününden görüyorum ki hani bu frekansa uyumlanmışsınız. Önünüzde bolluk, bereket, şans kapıları açılabilir. Bir evlilik belki olabilir ya da evliliğe gidecek olan sürpriz bir ilişki başlangıcı da olabilir. Beklemediğiniz bir şekilde. Böyle görünüyor. Bir kupa 4. Yani 8. evde geldi. 8. ev Plüton'un evi. Ölüm, yeniden doğum. Hem bu temaları taşır hem de metaforik olarak bir dönemin kapanması, sizin kendi kişiliğinizin değişmesi ve dönüşmesi, miras ve benzeri bu anlamları taşıyan bir ev. Şimdi burada özellikle 4 sayısı aslında bir düzeni, bir monotonluğu verir. Yani duygusal olarak sizi heyecanlandıracak insanlar belki şu an hayatınızda yoktur.
Ya da artık duygusal olarak size hitap eden, duygularınızı besleyen bir ilişki arayışı içindesiniz ama böyle bir şey bulamıyor olabilirsiniz. Çevrenizde belki seçenekler var ama size hitap etmiyor olabilir. Yani duygusal olarak bir monotonluktan söz ediyor aslında bu kart ve bu nedenle de biraz küsmüşlük, bu nedenle de yeni fırsatlara pek bakmama enerjisi hakim. Böyle bir enerji sanki sizin dönüşmenize yol açıyor ve kader bir anda sizi şaşırtmak için geliyor. Tamam, sen şu an küstün, belki beklemiyorsun böyle bir şey ama ben seni şaşırtmak için yola çıkıyorum. Bakalım tepkin ne olacak? Sana uzatılan o kupayı görecek misin, görmeyecek misin? Kader çarkının seni sınaması bu noktada olabilir. Şu an belki inanmıyorsun hayatında güzel bir ilişkinin filizleneceğine. Duygularına hitap edecek, onu harekete geçirecek ve büyüme vaat eden bir ilişkinin hayatına gireceğine belki inanmıyor bir pozisyondasın. Ben gerçekten şaşırtıcı bir biçimde geleceğim. Bakın sanki bu kupa kahyası elindeki bu kupayı bu arkadaşı uzatıyor. Bakalım görecek misin, görmeyecek misin? Heyecanlanacak mısın, heyecanlanmayacak mısın? Düşük bir frekansla bu kez de her zamanki gibi olacak deyip yüz mü çevireceksin, yoksa kaderin verdiği o hediyeyi alacak mısın? Böyle bir tema var aslında sizde. Bunu yapıp yapmayacağınıza bağlı olarak bir değişim ve dönüşüm enerjisi söz konusu. Ve bir kupa kraliçesi. Çok fazla kupa kartı geldi. Kupa kraliçesi ve kupa kralı. Aralarında bir kılıç sekizlisiyle geldi. Bakar mısınız? Yani 7 ve 5. sayılarda gelen, 5. evlerde gelen kader çarkı ve kupa kahyası, kupa prensi ve tepede gelen kupa kraliçesi ve kupa kralı. Ama arada bir kılıç sekizlisi tam olarak anlattığım temaya o kadar uyuyor ki. Zihninizde bir takım blokajlar var. Olacak mı, olmayacak mı? Ya sanki benim şansım ters gidiyor dediğiniz. Bir takım küsmüşlükler, umudunu kesmişlikler var. Ama gel gelelim. Önce bir kupa prensi, sonra bir kupa kraliçesi ve kupa kralı birbirine bakar vaziyette geldi. Evrenin sana söylemek istediği şey ne biliyor musun? Şu anda da ilişkin varsa eğer ve kötü gidiyorsa ya da umudun yoksa bu ilişkiye yönelik olarak veya şu an ilişkin yoktur. Belki bir evliliğin vardır ama monoton bir döngüye saplanmıştır. Bunlar olabilir. Kendinize göre alın. Bu bir kolektif açılım. Evrenin sana söylediği şey şu. Senin bu zihnindekiler tamamen Gerçek dışı aslında birçoğu düşüncelerinin. Önünde yarattığın blokajlar gerçek dışı. Ben dışsal etkenlerle bunun sana gerçek dışı olduğunu, aslında ne kadar güçlü bir insan olduğunu, ne kadar şefkatli bağlantılar kurabildiğini ve zorlukların üstesinden nasıl gelebildiğini göstermek istiyorum. Bunun için de önünde yeni fırsatlar açacağım. Alıp almamak sana kalmış. Eğer ki bu zihinsel blokajlarını yenersen, kılıç sekizlisinde de bakın gerçek olmayan bir takım engellerden söz eder. Kılıçlar zaten zihinsel süreçleri işaret eden kartlardır. Zihninizdeki bir takım olumsuz düşüncelerden dolayı ilerleyememekten söz eder. Belki bir şeyler çok mükemmel olsun istiyorsun. O nedenle bir türlü başlayamıyorsun. Belki ya ben şanssızım, nasıl olsa önüme çıkmayacak diyorsun. Ya da bugüne kadar olmadı, bundan sonra da olmayacak diyorsun. Ama evren sana diyor ki hayır öyle değil. Bizim bir planımız var seninle ilgili, sadece zamanını bekliyorduk. Ve o zaman geldi. Bu zamanını bekleme amacımız da senin o ruhsal gücünü kazanmandı. Kazandın. Artık bundan sonrası senin ellerinde. Bu kılıç sekizlisindeki görünmez zihinsel engelleri aşıp gerçek olmayan, sadece senin zihninde var olan engelleri aşıp hayal ettiğin gibi bir ilişkiye ulaşabilirsin. Ve gerçekten uyumlu. O sevgi akışının tam olduğu, sevgi ve şefkat bağlantısının tam olduğu. Çünkü bir kupa kralı ve kupa kraliçesi geldi. Ya kupa kralı da hem bir anne figürü olması yönünden hem de kupa su elementiyle bağlantılı olması yönünden çok duygusal, şefkatli, sevecen bir insandır ve sevgisini göstermekten asla çekinmez. Kupa kralı ise duygusal olgunluğa erişmiştir. O da sevgisini, şefkatini göstermekten çekinmez ama kupa kralı her zaman ilgisini, sevgisini hak eden insanlara verir, hak etmeyen insanlara vermez. Neden biliyor musunuz? Çünkü kupa kralı kendi duyguları üzerinde tam bir hakimiyet kurmayı başarmış olan tek kraldır. Örnek veriyorum, beğendiği bir insan vardır belki, hoşlandığı bir insan vardır ama hak etmeyen bir insansa duyguları her ne kadar ona adım at, bu insana sevgini göster dese de o göstermez. Çünkü bilir ki karşılığını alamayacak ve bu sevgisini ve ilgisini hak etmeyen insanlara göstererek zamanını ve enerjisini harcayacak. Bu zamanını ve enerjisini hak eden insanlara harcamak için o kişiden ilgisini ve enerjisini çeker. Böyle bir pozisyondadır açıkçası. Kupa kraliçesinde bu yön biraz eksik. O duygularına tam olarak hakim olmayabilir. Gerektiğinde, yani gerekmediğinde de sevgisini ve şefkatini tam olarak gösterebilir. Sizde de sanki bir kupa kraliçesinden bir kupa kralına gidiş var. Böyle hissediyorum ve aynı zamanda da gerçekten bir kupa kraliçesi ve kupa kralı enerjisi taşıyan mükemmel bir birleşmede söz konusu olabilir.
Böyle bir ilişki hayatınıza girebilir. Ve burada bir değnek üçlüsü geldi. Değnek üçlüsü aslında sizin gerçekten önünüzde fırsatların açık olduğundan bahseden, güçlü potansiyeller taşıyan bir karttır. Hem iş ve para anlamında hem de ya her türlü istediğiniz haberin size doğru gelmekte olduğunu, evren tarafından getirmekte olduğunu yalnız biraz beklemeniz gerektiğini söz eder. Buradaki tüccar gemilerinin limana yanaşmasını bekliyordur. 3 sayısı bolluk, bereket, büyüme enerjisini taşır. İlk tek sayı olarak kabul edilir. 2 ve 1'in enerjisini taşır. Hem dişil hem eril. Yani bu nedenden dolayıdır ki okült ilimlerde de önemli bir sayıdır aslında. Bolluk, bereket enerjisini taşıyan bir sayıdır. Sanki size de artık kader çarkı ve değnek üçlüsüyle beklediğiniz, istediğiniz haberler gelecek. Bilinçaltınızda da bunun farkındasınız bana kalırsa. Ya hayallerim var, ben bunlar uğruna çalıştım ama artık onların bana doğru gelmesi gerekiyor sanki dediğiniz bir noktadasınız. Bekliyorsunuz. Beklediğiniz için de geliyor. Böyle bir enerji söz konusu. Evet. Şöyle bir bakalım. Enerji kehanet destemden de bir kart seçerek açılımı nihayete erdirelim sevgili yay burçları adına. 6. çakrayla geldi. 6. çakra 3. göz çakramız. Burada kendi gözlerinle göremediğin, zahiri olanın ötesindeki şeyleri görme söz konusu aslında. Yani olayların ve durumların arkasındaki gerçek nedenleri hissetme ve görme. Sanki sizde de artık böyle bir enerji var. Açılımın başına demiştim ya, hani sistem sizi hazırladı. İçsel gücünüzü kazanmanızı sağladı. Bu yüzden bir takım belki olumsuzluklar yaşadınız. Ama bunların arkasındaki gerçek sebep buydu. Gerçek sebep sizin yıpranmanız veya aşağı çekilmeniz değildi. Yani bunlardan bahseden bir kart aslında. Siz de artık yavaş yavaş bunu görmeye başlayacaksınız gibi hissediyorum. Evet, açılımımız bu şekildeydi. Eğer beğendiyseniz, kanalıma abone olursanız, beğeni ve yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Hepinizi seviyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.